Merhaba. Bu arabayı değerinin çok altında bir bedelle satıyorum. Neden mi? Hadi izleyelim. Şimdi bu araba dışarıda 150 bin lira. Bunun fiyatı 40 bin lira.
Dalga mı geçiyorsun?
Gerçekten.
Senin verdiğin rakam alıcıyı da satıcıyı da tereddüte sokuyor. Sen dalga mı geçiyorsun?
Bunun özel bir nedeni var abi. Gelin buraya.
Ne bileyim herhangi bir şey var mı?
Niye açılmıyor ya?
Bu sonra açarız bunu. Bunun tek özel bir nedeni var bu fiyata satılmasının. Ben her şeyini anlatayım sana. Sonra deme. Davut niye bana bunu göstermedi?
Ya sen kaputun düğmesi nerede olduğunu bilmiyorsun.
Abi ya siz de geçiyorsunuz ya da bir şey yapıyoruz. Ben anlamıyorum.
Bu ne ya? Bu arabada olacak. Siz bunu alacaksınız ama bu arabayı bu arabada arkada kalacak bu.
O ne ya? Korkuttum beni ya.
Ula bu nedir? Ya kardeş siz film mi çeviriyorsunuz?
Yo.
Bu çıkmıyor mu buradan?
Çıkmıyor.
Allah Allah.
Dokunun biraz isterseniz. Biraz dokunabilirsiniz ya. Ulaşırsın yanında. Ne bileyim. Bagajda kalır kız arkadaşım dersin. Bir şeyim dersin.
Ne alaka? Ben her zaman kızla gezerim. Abim çağırıyor bir saniye.
İşlemleri başlatalım mı? Alıyor musunuz?
İyi baba gidin başla.
Fiyatı biraz uygun. 35 olmaz mı bu?
Olur.
Ne sigara?
Olur da. Olur. 35 olur tamam.
Vallahi de.
Olur.
Vallahi aldım.
Olur 35.
Tamam.
Tamam.